Ay, bugün kreşe gidecektim. Ama gitmek de istemiyorum. Ama çok az da arkadaşım var. Yine de gitmeyeyim de uyuma taklidi, hasta taklidi falan yaparım. Şu çayı yüzüme dökeyim şöyle biraz. Şöyle biraz tutayım. Oh, çok sıcak zaten. Ay başım. Koyayım. Heh, şimdi ateşli olabilirim. Ay, bu çocuk kalkmadı mı hala? Ay, kreşe gidecek. Şöyle güzel giyeyim de YouTuber ve anne olduklarını anlasınlar. Bunu. Tamam. Güzel bir çanta seçeyim. Bunu takacağım zaten, hem işe gideceğim. Tamam. İçine telefonumu koyarım. Tableti. Kamera. Videoları falan editlerim. Burada bugün pek işim olmayacak zaten. <clears throat> Görüşürüz Bunny. Uyuyormuş ya. Kıyamam. Gözleri açık gibi gözüküyor. Tık tık tık. Maya anneciğim. Yani Maya. Ne oldu? Kendimi çok kötü hissediyorum. Kızım bir gün gidiver, hasta olursan geliverirsin. Oradaki ablaları arattırırım. Hadi. Of, tamam. Her neyse orada da plan kurarım. Zaten kalem kağıt gerekmeyecek anneciğim. Çantamı alalım. Şimdi süt, tabletim, en sevdiğin karakter oyuncakların. Hı. Orada uyuyacaksınız. Ya ben uyumam. Uyuyacaksınız. Ustalar size güzel bir şarkı açacak. Onlarla uyuyacaksınız. Şunları da koyayım. Gel. Ver onları bana. Şimdi kıyafetini kendine giysen. Şöyle. Tamam. Ay. Şunu da al. Çok seviyorum onu.
Gel anneciğim, inelim. Tamam anne. Mutlusun değil mi? Evet anne. Ama arkadaşım olur mu? Olur olur kızım. Sen çok güzel bir kızsın, olmaz mı senin arkadaşın? Gel gidelim. Sonunda geldik anneciğim, burası da çok uzakmış. Evet anne. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Alice Hanım. Ay. Emily Hanım şimdi gelecek mi? Gelsin. Ay kıyamam. Ben kucaklayabilir miyim tekerlekli sandalye? Ben kör değilim. Yürümeyi biliyorum. Her neyse. Ben de gidiyorum anneciğim. Öptüm. Öptüm anne. Gel bakalım. Benim adım Alice. Sen istersen buraya kızların yanına otur. Diğerlerine dur. Ya da ben tekerlekli sandalyeni alayım. Gel. Çantanı koyayım. Otur bakalım. Şimdi hep birlikte bir şeyler yapın. Çıkır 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 çıkır. Ha, bu senin resmin mi? Çok çirkinmiş. Cırt. <laughs> Ne yaptın ya? Ben onu yapmak için uğraşmıştım bir kere. Aman bana ne? Nasıl ayağa kalkacağım? Ay, sen de çok çirkinsin. Tekerlekli sandalyeli iyi yani çocuk. Ha. Demek öyle mi? Hadi bakalım çocuklar, uyku vakti. Ne ara ya? Bir dakika bile oynayamadık. Diğer çocuklar Emma'dan özel olduğu için eşyaları getiriliyor. Normalde çocuklar bezle gezer burada. Onların forması gibidir. Ayrıca neredeyse. Emily gel bakalım. İlk seni yatağa yatıralım. Ay. Herkesle aynı yerde mi yatacağım ben? Ben özel bir yerde yatsam böyle. Tamam peki.
Yat bakalım. Ağlama sen de oğlum be. Hop. Siz ikiniz uyumayacak mısın? Her neyse ya, bugün uyumayın çocuklar. Kalkın kalkın. Yes. Ama ben kalkamıyorum. Dur seni tekerlekli sandalyeni getireyim. Atla bakalım. Hadi şimdi hep birlikte oyun oynuyorsunuz. Biliyor musunuz ben YouTuber'ım. Videolar çekiyorum. Kesin çok kötüdür. O yüzden milyonlarca abonem var da ondandır. Ah, siz yükseklere ulaşamazsınız bu olmadan. Bunu mu istiyordun? Aa. Bu itfaiye mi istiyordun? Aa. Ne oluyor orada? Ağlama gülme sesleri. Bana oyuncak vermiyor boyu uzun olduğu için. Hangisini istiyorsun? Polis arabası. Bana veriyormuş gibi yapıyor, hoppa diye alıyor. Olacak de ben senden alırım. Gel oğlum. Hoppa. Ya. Hı. Bu hamster da benim mi olsa acaba? O benim hamsterım. Ver ona. Aa, senin hamsterın mıymış? O zaman yükseklere koyalım. Yapma ya. Her neyse sıkıştı oraya. Her neyse tamam ben de hayvanları seviyorum. O kadar da kötü kalpli biri değilim. Ama hamsterın kendisi girmiş sanırım. Tamam, güzel şey güzel şey. Gel ikimiz bu hamsterı besleyelim. Evet. Ne kadar tatlı, küçücük şeyleri yiyor. Benim tavşanım var. Böyle değişik bir tane, ne deniyor ona? Hamster'a benzer bir şey. Bir tane de tavşanım var. Bir de köpeğim. Aa, bir gün getirsene. Getirebilirim aslında. Hadi oynatalım onu. <laughs> Çok güzel. Robotun çaydanlığından çay içsin. <laughs> Ay çok gülesim geldi.
Emily, annen gelmiş. Ya ne Emily, karıştırıyorum adlarınızı. Emma. Tamam. Ama çok eğlenmiştim anne. Yok, yalan söylüyorsundur kızım sen. Asla sevmez. Çok beğendim. Hadi gidelim o zaman. O zaman videomuz burada sonlandı. Sonlandı. Görüşürüz.